Evet, selam arkadaşlar. Vatandaşa balık getirdik. Gel, tamam, tamam, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Pis, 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 pis. Hani lan neredesiniz? Ulan bunların karnı tok herhalde. Gel, gel. Allah Allah. Gelin lan. Alan kaçıyor, alan kaçıyor. Bu işte bir sıkıntı var. Yanlış anlama var. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Bir Mahmut kalmış orta yerde. Mahmut. Oğlum. Gel. Allah Allah. Evet. Alan kaçıyor arkadaşlar. Hasan'a bak, Hasan'a. Hasan Hüseyin o. Aldı. Güdek gel buraya. Güdek de sağa sola bakar. Gel. Ha. Gel Güdek gel. Gel. Pis, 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 pis. Bakma lan. Bitecek, çabuk ol. Gel. Gel, gel, gel. Ha. Gel. Vallahi işi Mahmut biliyor abi. En güzeli yapıyor. Mahmut bu işi biliyor. Vatandaş ayrı ayrı ayağına gideceğiz. Evet. Ay, maşallah. Bu kimmiş ya? Ellerini çık da ben yiyeyim. <laughs> Evet, selamünaleyküm sizlere.